Kar ile teyemmüm etmek. Sual: Buzlu kutup bölgesinde yaşayan kimse nasıl abdest alır? Çünkü su yoktur. Toprak da bulamaz ki teyemmüm etsin. Her yer buzla ve karla kaplıdır. Bu adam nasıl gusleder? Cevap: Bu adamın evi barkı yok mu? Namaz kılan birisi niye yanında teyemmüm edeceği çanak, çömlek, taş, mermer, tuğla gibi bir şey taşımıyor? Karların ve buzların üstünde ne iş yapıyor? Yemek yemiyor mu? Su içmiyor mu? Böyle yerde nasıl yaşıyor ki? Önce siz buna cevap verin. Sizin sualinizin cevabı kolaydır. Bu ateistlerin sorusuna benziyor. Çünkü onlardan çok duyduk. Kutuplarda nasıl namaz kılınır veya oruç nasıl tutulur diye. İslamiyet cihan şümul, yani evrensel, universal bir dindir. Her asra, her bölgeye, her iklime uygun emir ve yasakları vardır. Dinde ölüm hariç çaresiz hiçbir şey yoktur. Peygamber Efendimiz mezhepler rahmettir buyurmuştur. Dört mezhebin birisinde bir çıkış yolu bulunur. Dört mezhebin birinde de bulunmayan şey de zarurettir. Zaruret halinde de birçok haramlar mübah hale gelir. Yani namazı, abdesti tehir etmek günah olmaz. Maliki mezhebinde karla, buzla teyemmüm etmek de caizdir. İhtiyaç olunca Maliki mezhebi taklit edilir. Maliki mezhebini de taklit etme imkanı olmasaydı, herhangi bir sebeple teyemmüm de edemeyen, suya kavuşuncaya kadar abdesti veya guslü tehir ederdi.